Arkadaşlar Pati kayboldu gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi biz de köyde Pati'yi aramaya gideceğiz.
Burası.
Anne gittiler.
Pati gitti anneciğim, Pati. Hadi gelin her yere Pati'yi kayıp ilanı yapıştıralım.
Anne bantımı ver.
Al bakalım bantını. Bant aldık. Kayıp ilanı çıkardık. Şimdi Pati için her yere kayıp kağıdı yapıştıracağız. Görenler bizimle iletişime geçsinler değil mi Kıvanç?
Evet. Görenler hemen yorumlara gördünüz mü yazın.
Pati kayboldu arkadaşlar.
İlk şu ağaca.
Şu iki ağaca yapıştıralım Kıvanç önce. Köye girenler görsünler en azından. Arkadaşlar Pati'yi geçen günlerde seviyorduk. Hafta sonuydu. Hatta geçen hafta bugün buradaydı Pati ama şu an yok.
Anne şunu tutar mısın bir saniye?
Tutarım anneciğim. Yamaç.
Düşüyor. Bunu tutalım.
Yamaç. Pati kayboldu değil mi anneciğim?
Yerde.
Pati kayboldu.
Arkadaşlar daha benim sekiz tane göbeğim var ama Pati kayboldu.
Pati'yi çok seviyorduk biz çünkü Pati de bize alışmıştı değil mi Kıvanç?
sekiz. Pati'yi biz çok seviyorduk ama Fatih'im küvesinin içine açık bırakmış.
Yuvanın kapısını açık bırakmışlar
Yerde.
Bırakmış.
arkadaşlar.
Bir anda odun da köpekler
Yerde.
Yanlışlıkla eve dönerken, iş yerinden eve dönerken yuvanın kapısı açık kalmış.
yemiş. Arkadaşlar bir videomuzda köpeğini mi ne gördük? Şunu açar mısın?
Anne bunu tutar mısın?
Onu bana ver.
Bir dakika anneciğim.
Bunu tutar mısın?
Tutacağım anneciğim. Bir dakika bantınızı açayım ben sizin.
Bunu böyle yapıştırayım da görsünler.
Ben tutar.
Ben daha çok ben kayıp gibi oluyorum. Baksana Snowman'de resmi var.
Evet, biraz Kıvancın da resmini koyduğumuz için.
Baba yerde. Bak yerde anne.
Anneciğim Pati kayboldu. Bulamıyoruz ki.
Yerde. Arabada mı?
Bir sürü yemeği kaldı geride. Bir sürü yuvası kaldı.
Ben onlar
Pati evine dön. Kıvanç Pati'ye buradan çağrı yap.
Pati evine dön.
Seni gerçekten çok özledik Pati.
Bana ver.
Seni çok özledik.
Basma.
Bir dakika açamadım ki bantı, bir dakika.
Ha tamam.
Hepimiz özledik ama yapacak bir şey yok.
Da öyle de bildim gibi anne.
İnşallah bunun sonucunda al sana bir tane daha yapışkan. Bunun sonucunda inşallah çıkar gelir. Anneciğim şuraya düz yapıştırsana. Şuraya koy.
Bana da.
Şurası.
Şuraya koy.
Evet.
Heh,
Bana da.
Öyle daha güzel görünüyor.
dümdüz oraya da yapıştır.
Bana da.
Sana da mı? Sen de şöyle yap anneciğim. Arkadaşlar Pati'yi gören Kıvanç Yamaç değil.
Ya yapıştıramıyor.
Dur anneciğim. Hı. Heh, tamam şöyle anneciğim.
Nasıl?
Bir tut. Heh, ben sana göstereyim şimdi. Hı.
Fatih'e Fatih'e yerde.
O şükür benim kağıdım var.
Hı.
Fatih'e.
Tamam. Buraya astık. Yamaç da astı, Kıvanç da astı. Şimdi diğer ağaçlara gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah biz ararken şuradan bir yerden çıkar gelir.
İnşallah.
Şuna da asalım.
Ben sevgili de.
Anne orada kim görecek? İki tane zaten şuraya al.
Hem belki bu taraftan gelen biri onu görmez, bunu görür.
Bak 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 bak.
Sen bana kağıt çıkar bir tane içinden.
Yamaç dur.
Yamaca da ver bir tane abisi.
Yamaç sanki senin köpeğindi o.
Anne, benimkini yapıştır.
Tamam.
Tamam, yapıştıralım.
Yapıştır.
Sana yapıştırıcı ver.
Heh. İyice üstüne bastır yapıştırıcını anneciğim. Evet, buraya da asıyoruz arkadaşlar. Ters asıyorsun ama annem.
<laughs>
<laughs> Görenler Kıvanç Yamaç T V'ye başvuruda bulunabilirler biz
Ben Pati'yi çok özledim.
Anne düştü.
Pati'yi gördük diye.
Ya.
Anne. Anne yapıştır.
Bantı. Heh, tamam oldu.
Yapıştır anne.
Heh, oldu gelin hadi. Şuna da yapıştıralım.
Anne orada göremezler.
Görürler anneciğim.
Aa şuraya şunu. Şunu yapıştıralım.
Tamam. Al bakalım.
Ablam.
Tutmuyor anneciğim.
Bantımız özel özel anne. Bantımız özel de tutmuyor. Özel diye yalan mı söylediler acaba? Ya.
Ablam yapıştırıyor.
<laughs> Ya zaten çocuğun acısı kendine yeter. Bir de daha bu düşüyor.
Ağlayacağım ya.
Bir dakika şunu bir gün arkadaşlar. Pati'yi bulamadık. Her yere böyle ilanlarımızı yapıştırdık. Böyle ilanlar yapıştırdık. Kıvanç bulamazsak da tavşanımız var ama onu da buluruz. Görenler zaten bize yazacaklar değil mi anneciğim?
Evet,
Ya zaten hepsini aldı getirdi ağaçtan.
Yamaç gel geri takalım. Abi o senin için getirdi. Onun için üzülüyorsun diye.
Sen git ya.
Gel Yamaç.
O beni sevmiyor ki.
seviyorum.
Çok seviyor Yamaç seni, gel.
Evet. Artık tam bir koydum.
Evet, oraya da yapıştır Yamaç, görsünler. Şöyle yapalım dur. Rüzgar olduğu için. Heh, tamam.
Ablam.
Sen onu al, onu al. Kıvanç hadi gel şu tarafa doğru gidelim. Kıvanç hadi gel. Al kağıdımızı Yamaç. Kıvanç gel anneciğim, şu tarafa doğru gidelim.
Abi.
Gören olmuş mu? Bir de oraya soralım hadi.
Nereye? Hadi.
Şu tarafa gidelim.
Anne orada o yok ki.
Abi sen
Anneciğim şu tarafa doğru gelenler olursa orada şey yaparız. Abi sana ne diyor bak.
Ne?
seni çok seviyorum.
Seni çok seviyor Kıvanç.
Anne yalan söylüyor ya.
Anneciğim gerçekten çok seviyor. Seni neden sevmesin? Senden iyi abi mi bulacak Kıvanç?
Ya ona
Ama o bebek bilmiyor. Kağıtları geri topluyor.
ona, ona beş lira verseler geri beni gene öldürür o.
Ne alaka Kıvanç? O ne zannetti biliyor musun? Senin üstünde resmin var ya.
Hı?
Seni orada bırakmak istemedi. Duygusal bağ kurmuş seninle. Anladın mı? Gel Yamaç, orada çukur olur, içine düşersin, yanımızda yürü.
Evet, şu telleri asabiliriz. Bak oraya bant da gerekmez.
Oraya bant gerekiyor.
Evet, tellerin üstüne asabiliriz.
Burada, burada, burada,
Orada bir de herkes görür orada.
Hı hı.
burada. Nerede? Nerede oldu?
Ne yazar?
Nerede?
Pati kaybolmuştur. Görenler YouTube'dan Kıvanç Yamaç T V'ye ya da Instagram'dan Yamaç Kıvanç T V'ye yazabilirler. Ha, gel Kıvanç. Bak buraya geçirebiliriz mesela.
Ben buraya yapıştırayım da gelenler görsün.
Evet. Arkadaşlar siz de Pati'ye benzer bir köpek görürseniz bize söyleyin.
Evet.
Heh, öyle içine sok. Heh, aynen öyle yap anneciğim. Heh, dikenler var Yamaç, sen gelme. İlerleyelim biraz da oralara yapalım. Hadi gel Yamaç. Hadi belki bugün bulabiliriz Pati'yi, değil mi?
Evet.
Pati.
Hadi.
Pati. Kıvanç seslen bakayım Pati'ye, belki senin sesine gelir.
Hadi. Gel oğlum gel.
Pati. Dur onu yırtma anneciğim, bana ver. Pati. Pa Pati.
Fatih. Fatih.
Seslen anneciğim, Yamaç senin sesine de gelebilir. Evet, ellerini öyle yap. Seslen. Gel, orada diken var. Hadi gelin.
Fatih. Fatih.
Pati.
Fatih.
Hani bir tane kağıt versene.
Dur o, o yırtık şunu. Al içinden bir tane.
Onu yamaç yırtmış mı?
Evet. Yamaç seslen Pati'ye.
Fatih gelsene.
Pati gel oğlum gel. Sana yemek vereceğiz.
Fatih. Fatih gel.
Anne şöyle de, ge- deyince geliyor. Gel fındık.
Öpücük atarsak geliyormuş.
Fı fı.
Acaba fındığa mı geliyor ya Kıvanç?
Fındığa geliyordu o.
Fındık.
Arkayı görmedim.
Fındık gel oğlum.
Fatih.
Bak abim burada, babam burada.
Baba.
Baba <laughs> Hayır, Pati'nin babası kimdi?
Ben
Kıvanç'tı değil mi? Üstüne as annem, diğeri gibi. Aynı üstüne as.
Fatih.
şuraya asalım, biraz uzağa asalım bunu da.
Fatih. Fatih.
Evet arkadaşlar, çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Pati'yi bulabilir miyiz acaba bugün ya? Bugün bulsak ne güzel olur. Eve götürür yıkarız onu bir kere tertemiz, değil mi Kıvanç?
Fatih. Fatih.
Pati hadi gel, banyo yaptıracağız seni.
Hadi. Anne şu sekiz tane köpeğim var ya. Onlar ısırabiliyor bazen.
Onlar ısırabiliyor.
Arkadaşlar onları gösteremiyoruz. Onlar çünkü çok uzaktalar.
Elinde tut ilanını, bir de arkadaşlara sen göster. Arkadaşlar bakın.
Altta.
Kayıp aranıyor. Köpeğimiz Pati köyde kaybolmuştur.
Arkadaşlar daha çok ben kayıp gibi oldum.
Evet biraz <laughs> Kıvanç kayıp gibi. Kıvanç'ın resmi daha büyük olmuş. Kıvanç bir kere göster bize annem oradan. Yüzünü de görelim şöyle. Senin aradığın belli olsun.
Evet.
Anne.
Arkadaşlar bakın tam olarak okuyalım. Getir Kıvanç kağıdımızı.
Tam olarak.
Kayıp aranıyor. Köpeğimiz Pati köyde kayıp olmuştur. Bulanlar YouTube ve Instagram üzerinden iletişime geçebilir. Kıvanç Yamaç T V YouTube, Kıvanç Yamaç T V Instagram'dan bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Evet, tekrar köylü görürsek soralım. Köyde yaşayan insanları görürsek soralım. Görmüşler mi? En azından bir bilgi sahibi olsaydık Pati hakkında çok iyi olurdu. Ya götürdüyse de biri alıp kaçtıysa da Pati'mizi geri getirsin.
Anne Pati ısırıyordur.
Pati ısırır zaten. Kıvancı bile zor alışmıştı değil mi? Artık Kıvancı ısırmıyordu.
Baksana benim şu. Benim bile zor alıştı.
<clears throat>
Anne böyle kucağına alır.
Anne o geldiğinde ağlıyordu bana.
Şuna
Seni hırsızlar alır mı? Almazlar seni kimse.
Allah Allah.
Almazlar.
Köydekileri zaten bir haber edelim.
Evet, hadi yürüyelim yol boyunca. Pati seslenin ama seslenmiyorsunuz ki.
Pati, Pati oğlum. Gel.
Pati.
Anne keyif. Anne onu da ver, onu da asmamız gerekiyor. Yoksa bulamaz mı?
Evet. Pati gel oğlum.
Ya anne uçuyorlar.
Aa, uçtu. Kayıp ilanlarımız uçtu.
Aa, hala şurada duruyorlar.
Hadi inip alalım kayıp ilanlarımızı.
İnip mi?
Almayalım mı yerden?
Alalım. Anne orada bir de köylüler yaşıyor.
Pati.
Onları da soralım.
Hadi şu tarafa inelim Pati'nin. Ya köpek gelirse?
Gelmez ya buralara, gelmiyor hiç.
Emin misin?
Vallahi gelmiyor.
Bak ko- koşamayız daha.
Ben, anne ben tek başıma geldim ben buraya. elli kez geldim belki.
İyi tamam, hadi Pati'ye seslenelim son kez.
Fatih.
Pati!
Fatih hadi oğlum.
Pati oğlum neredesin?
Hadi hadi çık bir yere.
Seni çok merak ediyoruz.
Anne uçtu tam oraya. Uçtu.
Uçtu evet anneciğim.
Anne bak şu şeyin içinde olmasın şu yavruların.
Yok anneciğim, büyüktü. Orada olsa belli olurdu. O yavrular kadar küçük değildi ki Pati.
Aa ya, yavrularım bu kadar.
Pati seslen Yamaç Pati'ye.
Hadi.
Abini alsın da gelsin. Kayıp ilanımızı. Evet. Arkadaşlar Pati için çok uzak yerlere geldik. <laughs> İnşallah bir yerden çıkıp gelecek diye umut ediyoruz değil mi Yamaç?
Anne oradan kadar gönül tam.
Al da gel anneciğim.
Burada çok görünüyor. Gel gel.
Tam kağıdımızı al da gel. Baban gel geliyor hadi.
Anne burada çok.
Hadi kağıdı al da gel. Köpeğimiz kayboldu, gördünüz mü?
Gördüm, şu evdeydi.
Çocuk burada da Pati yok. Görmüşler mi?
Ben gördüm geçen gün.
Nerede?
Gidiyordu buradan.
Aa, uzaklaşmış olabilir Kıvanç. Kıvanç tamam oğlum.
Ben de konuşayım.
Hadi gelin bu tarafa gidelim artık. Hadi Kıvanç. Kıvanç bak görmüşler. He?
Adının ayak izi.
Şurada da gördüm, gel gel.
Bak buradan buraya gidiyor.
Bu tarafa gelmiş ayak izi, gel.
Artık çocuğa mı gelmiş?
Hadi Kıvanç.
Anne buldum. Buldum.
Annem ayak izleri bu tarafa doğru geliyor, gel.
Orada herkesi.
Evet.
Oha. Bu var.
Pati'nin ayak izleri bu tarafa doğru geliyor arkadaşlar.
Takip et. Oha.
Ya lütfen çıksın şimdi bir yerden, bize de sürpriz yapsın, buradaydım desin.
Takip. Takip ediyorum.
Pati. Yamaç seslen Pati'ye.
Fatih. Fatih.
Pati gel oğlum, sana yemek vereceğiz Pati.
Gel oğlum, sana yemek vereceğim.
Hadi Pati gel buraya artık.
Ben şuradan, şuradan. Buradan, buradan.
Pati.
Buradan.
Kıvanç seslen, senin sesine alışık, bizimkine değil ki.
Pati. Pati.
Pati. Hadi Yamaç bir, iki, üç hep beraber. Pati.
Fatih, Fatih,
Pati.
Pati.
Fatih. Fatih.
Bir de fındık diyelim arkadaşlar, bakalım.
Fındık, fındık, fındık.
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 Anne orada bir köpek var ha. Yavru.
Fındık. Anneciğim onlar büyükler ya.
Küçük küçük. Fındık.
Fındık.
Fındık bak sana mama getirdim mama. Mama.
Arkadaşlar Pati'yi bulma çalışmamız son hızıyla devam ediyor.
Anne. Ben bir şey duyuyorum.
Hadi yürü şu tarafa doğru gidelim.
Ne dediğimi biliyorum. Çin aslan Pati.
Yamaç.
Çin çin çin.
Çin aslanı Pati.
Çin mi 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 mi.
<laughs> Gel kuçu kuçu da bari.
Mamma mia. Mamma mia.
Mamma mia. <laughs> Kıvanç bu nasıl çağırma?
Çin çin çin.
Nerede bu aslan?
Çin çin. Çin aslan. Arkadaşlar benim köpeğim Çin aslanıydı. Hani bence hiç hiçbirisi yemedi. O uzaklaştı.
Evet.
Çin, Çin aslan, Çin aslan.
Gel annem gel.
Sinema, sinema,
Pati, fındık.
Çin aslanı.
Pati, fındık. Kıvanç gel anneciğim. Kıvanç.
Tek ayıp.
beş yüz lira verelim. Pati'yi bulanlara beş yüz lira.
Yastık. Hayır, otuz bin.
otuz bin nasıl verelim annem, var mı paran senin o kadar?
otuz bin lira ödül. Pati köpeğimi bulanlara otuz bin lira ödül.
E inşallah o zaman ben bulurum.
Ne?
Ben bulurum inşallah Pati'yi.
İnşallah.
<laughs>
Pati'yi bulanlara otuz bin lira ödül. Pati'yi bulanlara para. Köpeğimi bulanlara para.
Hadi gel artık videomuzu kapatalım. Biz Pati'yi bulamadık.
otuz bin.
Uzaklarda dolaştık geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Evet, sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Sen de söyle bakayım abone olun diye.
Abone olun.
Like atın.
Ya kaçın.
Pati'yi bulalım beraber.
Tamam.
Sizi seviyoruz. Sen de söyle. Sizi seviyoruz de.
Sizi seviyoruz ama babam ya da.
Orada.